Herkese hayırlı günler diliyorum. Şu an yanımızda Eskişehir Ticaret Odası Başkanı sevgili Metin Güler var. Kendisiyle biraz sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz başkanım.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Başkanım, hızlı bir geçiş yapalım. Biliyorsunuz 6 Şubat'ta ülkemizi derinden etkileyen bir deprem yaşandı. Siz de Eskişehir Ticaret Odası olarak neler yaptınız?
Tabii öncelikle Eskişehirhaber.com izleyicilerine iyi günler dilemek istiyorum. Tabii deprem sebebiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımız var. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine sabırlar, yaralara da acil şifalar diliyorum öncelikle. Tabii süreç çok olağanüstü bir süreç yaşadık açıkçası. Ayın 6 itibariyle de bu süreci açıkçası yönetmeye çalışıyoruz. Kendi içimizde de. Tabii olay sabahı haber alır almaz tabii öncelikle o şoku atlatma adına olayları irdelemeye başladık ama sonuçlar geldikçe de bunun çok 11 ilde çok olağanüstü durum olduğunu, acil bir eylem planı yapmak gereksinimi açıkçası biz de hissettik. İlk gün öncelikle yönetim kurulumuza bir araya gelerek neler yapabileceğimizi bir kriz masası oluşturduk açıkçası. Tabii o dakika itibariyle hemen Fuar ve Kongre Merkezimizde bununla alakalı bir altyapı çalışması yaptık. Tüm üyelerimiz başta olmak kaydıyla planlı bir şekilde hem valilikle koordinasyon noktasında hem bölgedeki oda başkanlarımızla yapmış olduğumuz koordinasyon noktasında tabii ki önce önemli olan burada can kayıplarını gidermek de bizler için de. Eskişehir'de bulunan birçok kurtarma ekiplerinin bölgeye ulaşımıyla alakalı lojistik destek sağladık o an itibariyle. Tabii ilk anda orada hastanelerinde deprem sonrasında işlevini yitirememesi, o kargaşa noktasında yaşanan sıkıntıları çözme adına da odamızın medikal sektörü var. Hastanelerin içinde bulunduğu, doktorların içinde bulunduğu, ürün ve yardımcı muamele tedarik eden firmalarımız bunlar. Bunların hepsini topladık. Öncelikle bölgeye medikal noktasında hem doktor, arkasından da ürün bazında işte acil noktasında neler müdahale edebiliriz diye ürünleri hızlı bir şey topladık.
İlk gün 6 Şubat'ta.
İlk gün tabii. 7 Şubat'ta oldu bunlar.
Evet.
Tabii buradan hem ekiplerle birlikte de bu ürünleri bölgeye ulaştırmak için Hatay'a, çeşitli yerlere de bunları hızlı bir şekilde daha küçük araçlarla yönlendirerek de ulaştırdık. Tabii burada gerçekten ben buradan da medikal sektöründe çalışan tüm üyelerimize teşekkür ediyorum. Ellerine gelen tüm desteği de sağladılar. Tabii arkasından acil olarak tabii orada yeme içme noktasında o an itibariyle gıda sorunu ortaya çıktı bakıldığı zaman. Onun dışında insanların tabii gece deprem olması vesilesiyle de bir anda Ayakkabıdan monta kadar hava şartları da biliyorsunuz o dönem itibariyle kar yağmıştı.
Kar yağmıştı o gün.
Hızlı bir şekilde onların ihtiyacı çözmek için üyelerimize çağrıda bulunduk açıkçası.
Evet.
Birçok üyemiz bizim fuar merkezimize ellerinde bulunan gıda başta olmak kaydıyla kıyafet yardımları noktasında, seferberlik noktasında destek oldular. Yüze yakında gönlümüz o gelen ürünleri, işte eldivenleri ayrı kolye, atıyorum montlar ayrı kolye, çocuk kıyafetleri ayrı kolye, erkek kıyafetleri ayrı kolye, ayakkabılar ayrı kolye demek kaydıyla ayakkabıcılarımızdan, yani ürün satanlardan vatandaşlar toplayıp getirdiği ürünlerle birlikte toplamda biz orada 17 tane tır yükledik hızlı bir şekilde. Buna çek 4 tane de konteyner vardı.
Maşallah.
Bunları öncelikle bölgeye gönderdik. O an itibariyle bir de iş ayakkabısı gibi, eldiven gibi, kesme taşlar gibi böyle lojistik kurtarma, tabii onlara lojistik olarak da aldığımız üyelerimize destekler oluştu.
Kurtarma çalışmalarında.
Kazma gönderen oldu, elde iş ayakkabısı gönderen oldu, iş kıyafeti gönderen oldu. Buna benzer tüm ürünleri de satın alma noktasında da bunları Eskişehir Ticaret Odası'nın vakfı üzerinden bunları biz planlamıştık.
Evet.
Bunları hızlı bir şekilde bölgeye ulaştırdık. Tabii bu birinci fasıldı bizim için. Daha da devam ediyor talepler o bölgeden. Çünkü dediğim gibi bunlar böyle çok kısa sürede yönetecek işler değil.
Uzun sürede devam edecek.
Ama tabii bir de şu anda Eskişehir'de 30 bin civarında bölgeden gelen misafirimiz var.
28 bin küsur resmi sayı, bu resminin üstünde bir rakam var.
30 bin civarında şu an itibariyle Eskişehir'de polis evine yerleşen, yurtlara yerleşen, özel evlere yerleşen, otellerde şu anda misafir etmiş olduğumuz bir hayli konumuz var şu anda Eskişehir'de.
Evet.
Tabii bunların koordinasyonu sağlamak da bize için çok önemli ve değerliydi. Bu anlamda hem emeklerin boşa gitmemesi hem de israf önlemi adına da Sanayi Odası, Ticaret Borsası, Ticaret Odası, Organize Sanayi Bölgesi ile yapmış olduğumuz toplantılarda yine bir kriz masası oluşturduk kendi aramızda. Bu kriz masası da Eskişehir'deki bu alanların ihtiyaç taleplerini tespit etmek kaydıyla Eskişehir'e gelen misafirlerimizin de bu anlamda hijyen malzemesinden tutun da bütün ihtiyaçlarını ayakkabıdan diş fırçasına kadar karşılamaya daha çalışmamız şu anda devam ediyor.
Evet.
Bazı alanlarda şu an düzenli bir şekilde yemek servislerimiz devam ediyor. Günde 3 öğün kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği olmak kaydıyla bunlar planlandı, şu anda devam etmekte. Onun dışında tabii oradan gelen Eskişehir'deki misafirlerimizi birçoğu da ev tuttu.
Evet.
Ağırlama, yani burada konaklama noktasında kendi planlarını yapmaya çalıştılar. Tabii biz dedik bunların bundan sonra halıya, işte yatağa, çek yatağa, koltuğa, sandalyeye zorunlu ihtiyaçlar olacaktı. Onlarla alakalı hemen Eskişehir'deki mobilyacılarımızı bir araya topladık. Onlardan bu anlamda ellerinde bulunan ürünleri yine bizim fuar ve kongre merkezimize planlı bir şekilde koordinasyon noktasında Teslim aldık. Yatakmış vesaire bunların ürünleri. Onları da şu an itibariyle hızlı bir şekilde talepler doğrultusunda buraya yani burada konaklayacak bölgeden gelen misafirlerimize de teslim ederek şu anda çalışmamıza devam ediyoruz açıkçası. Yine şu anda önümüzde Ramazan ayı var. Bu Ramazan ayı ile alakalı da tabii gıda yardımı çok önemli hale geliyor. İnşallah bununla alakalı da planlamamızı yapıyoruz şu an itibariyle. Sayı 2000 olur, 3000 olur bilemiyorum. Çalışmalar devam ediyor şu an itibariyle. İhale aşamasındayız. İnşallah biz Ticaret Odası olarak şu ana kadar elimizden gelen tüm çabayı açıkçası harcadık. Hem bundan sonraki süreçte de yani tüm imkanlarımızı depremde Eskişehir'e gelen öncelikle vatandaşlarımız olmak kaydıyla bölgeye desteklerimiz hep devam edecek.
Efendim depremden devam edeyim. Eskişehir Ticaret Odası'nın bünyesindeki binaların depreme hazırlık konusu nasıl? Sağlıklı binalar mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani bizim şu anda fuar ve kongre merkezimiz, fuar merkezi, kongre merkezi hizmet binamız fuara kazıktır zaten. Yani orada hiçbir riskimiz yok ama Eskişehir'de tabii yani 2000 yılın önünde yapılan binalarda bunu ben söylemiyorum. Yani İnşaat Mühendisi Odası da söylüyor, Mimar Odası da söylüyor. Yani bu işin uzmanları da açıkçası bu işte emek harcamış, uğraş vermiş, mesai harcamış, bunu planlaması yapan.
Evet.
Zaten belediyelerde bununla alakalı biliyorsunuz o binalarla alakalı kendileri planlama yaptılar. Şu an Eskişehir'de 22 bin veya 28 bin civarında binanın planlama dahilinde kontrolden geçeceğini söylüyorlar. Bizim şu anda mevcut bulunduğumuz bina da 30 yıllık bir bina aşağı yukarı. Tabii biz de bina ile alakalı gerekli girişimlerde şu an itibariyle bulunduk. Bina sırf bina bize ait değil. Burası biliyorsunuz bir iş alanı şu an itibariyle belli bir kısmı bize ait.
Evet.
Şu anda arkadaşlar yöneticilerle yapmış olduğu toplantılarda bizim binamızla alakalı şu ana kadar bir raporlama olmadı ama genel itibariyle şu ana bir sıkıntı yaşamadık ama bu bir gerçek, tabii bu bir gerçek.
Tetkikler de yapılacak.
Yani sonuç itibariyle 2000 yılından önce yapılan binaların kontrol edilmesi, bence başta okulların kontrol edilmesi lazım.
Evet.
En önce. Yani böyle iş alanları gibi, iş merkezleri gibi alanların kontrol edilmesi lazım. Yani nüfusun yoğun bulunduğu yerler başta olmak kaydıyla planlamanın yapılması gerekir diye düşünüyorum ben.
Evet. 2023 yılındayız. Şubat ayı çok acı geçti ama Eskişehir Ticaret Odası'nın çalışmaları nelerdi? 2023 yılında Eskişehir Ticaret Odası neler yapacak? Fuar var mı mesela?
Tabii gündemimizde şu anda bu Şubat ayı içerisinde açıkçası bizim 2023 yılı planlamalarımızın dışında konsantrasyonumuz ve çalışma planlamamız şu an itibariyle değişmiş durumda. Ama tabii işlerimize devam ediyor bu anlamda. Eskişehir Ticaret Odası'nın projeleri devam ediyor.
Evet, yine bu sene ortalama 5 tane fuarımızın planlaması yapılmış durumda fuar merkezimizde. Kongre merkezimizde 50'ye yakın etkinlik var. 2023 yılında planlanmış.
Sürekli bir etkinlik var orada, ben takip ediyorum sürekli.
Tabii. Devam ediyor.
İşte 52 hafta var başkanım senede, 50 haftası doluymuş yani.
Dolu dolu. Şu an itibariyle dolu. İşte Şubat ayını planlamalarımızı ötelemiş durumdayız. Dediğim gibi önceliklerimizdeyiz şu an itibariyle ama tabii Ticaret Odası'nın 18 bin üyesi var. Tabii Eskişehir için Eskişehir'de iş insanları temsil eden bir kurum. Tabii ki görevlerimizi yapmaya devam edeceğiz bu anlamda da. Ama tabii işleyişlerimiz devam edecek. Projelerimiz devam ediyor şu anda. Hızlı bir şekilde yine. Tabii fuar gerçekten Eskişehir ekonomisine inanılmaz değer katan bir unsur. Kongre merkezi bu anlamda Eskişehir'de değer katan sosyal hayat içerisinde önemli artık yer alan bir sistem haline geldi. Bu da bizler için sevindirici. Onun müzelerimiz aktif bir şekilde yine işleyişine devam ediyor. Ziyaretçileri kabul ediyor. Tabii onun dışında yani birçok iş var aslında bakıldığı zaman. Yani bizim şu anda yürütmüş olduğumuz gerçekten birçok proje var. Bunlar da açıkçası hızlı şekilde devam etmek için de uğraş veriyoruz arkadaşım.
Başkanım, Eskişehir'deki işletmelerin ekonomik durumlarını sormak istiyorum. Eskişehir'de ticaret hızlı ama istenilen seviyede mi? İşletmelerin durumu nasıl?
Tabii şimdi öncelikle Eskişehir'deki iş hayatımızı analiz etmek lazım. Şimdi sanayi tarafına baktığım zaman sanayi tarafında son dönemde bilhassa enflasyon meselesi 2022 yılı başta olmak kaydıyla hızlı bir şekilde tüm sanayi kesimini bu anlamda zorluyor. Navlun maliyetlerimiz çok önemli etkendi 2022 yılında sanayici tarafında. Onun dışında enerji maliyetleri gerçekten yine sanayicimizi o anlamda zorlayan faktörler arasındaydı. Tabi biliyorsunuz asgari ücret meselesi gündeme geldi. O ekstra yük getirdi. Tabii işletme giderlerimizin yükseldiği bir dönem oldu sanayiciler tarafından. Bununla birlikte tabii maliyetlerimizdeki artışları fiyatı yedirme noktasında şu anda kar noktasında sıkıntı var. İhracat noktasında biraz sanayici tarafı şu an itibariyle zorlanıyor. Yani kur meselesi o noktada da.
Her ay rekor kırıyoruz ama başkanım. Yani sürekli aynı haberi yapıyorsun.
Doğru. Yani şimdi ben de sanayici olmam vasfıyla şunu söyleyebilirim ki yani sürdürülebilirliği sağlamanız gerekiyor. Zaman zaman iniş çıkış dönemler olacaktır ama Tabii bu maliyetlerle de bunu sürdürebiliriz nereye kadar sağlarız? Asıl mesele onu analiz etmek lazım burada.
Yani ihracat güzel de ithalatı azaltmak lazım başkanım.
İşte ama Türkiye'nin bir gerçeği, Türkiye ithalat noktasında ihracat kapasitesi olan bir ülke olması noktasında da onu da kısamıyorsunuz. Yani atıyorum bir değerli madeni yurt dışına ithal ediyorsunuz ki ondan türevlerini üretip tekrar satıyorsunuz. Ha eksikler var mı? Var. Noksanlar var mı anlamda? Var. Yapılması gereken işler var mı? Var. Ama Eskişehir için şu an itibariyle yani sanayi sektörünün karlılık noktasında sıkıntı yaşadığını biliyorum. Tabii onun dışında asıl mesele hizmet sektörü Eskişehir için.
Evet.
Çünkü Eskişehir kapasitesi içerisinde hizmet sektörünün fonksiyonu %50 civarında. Yani Eskişehir'i düşünün, bunun %50'si geçimini çalışanlarla birlikte hizmet sektöründen sağlıyor.
Evet.
Asıl mesele burada olması gereken asıl meseleyi burada olarak ben irdeliyorum. Burada yine işte aynı şekilde yaşıyorsun. İşte dükkan kiralarından tutun da enerji maliyetlerine kadar. Bu son fasılda işte bu üniversitelerin kapanma meselesi yine gündeme geldi.
800 bin öğrenci gitmiş ya.
Tabii şimdi yani kentlerin, bazı kentlerin üniversiteyle aslında bütünleştiğini görüyoruz. Şimdi Eskişehir de böyle kentlerden biri.
Evet yani Eskişehir bunun model kentlerinden birisi hatta.
Tabii böyle kentlerden biri olmasından dolayı da ister istemez yani bu üniversitenin kapatma meselesi tabii çok olağanüstü durum var şu anda. O anlamda çok da bir şey söylemek istemiyorum ama bir yöntemin geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu an itibariyle hizmet sektöründe bilhassa üniversite yönelik iş yapan bir kitlemiz var Eskişehir'de.
Özellikle Bağlar bölgesinde.
Şimdi şu an ben sorduğum zaman oradan gelen bize şu anda yani bilgiler şu anda ciroların %40 civarında düştüğünü ifade ediyor.
AVM'ler bile etkilenmiş başkanım.
Bu şu demek yani sonuç itibariyle çalışan binlerce, on binlerce insan var şu anda. O işletmelerin kendine göre giderleri var. Bu tabii bunları karşılamak kolay değil. O yüzden öncelikle burada yani benim düşündüğüm şu, yani şimdi günümüzde EYT meselesi var şu an itibariyle. Yani gördüm, SGK'nı gördüm.
Şu an kuyruk var başkanım SGK'nın önünde. Kalifiye eleman sıkıntısı doğacak oradan da değil mi?
O ayrı konu ama şu var yani şimdi yani bu üniversiteyi kapatıyorsun. Şimdi bakıyorsun işte bir yandan üniversiteyi kapattık okey ama bundan dolayı da şehir ekonomisi kayıplarından bahsedeceğiz. Tamam okey ama şimdi bunu finanse etmek için de bir kredi planlaması da şart.
Tabii ki.
Şimdi kredi ulaşmakta şu an itibariyle maalesef bankaların çok fazla inisiyatif kullandığını düşünmüyorum ben.
Özel bankalar sıfır başkanım. Sıfır yani.
Yani talep var. Atıyorum yani şu anda üyelerin talepleri var. Ama fakat şu anda bankaların yani politika faizi %8,5 olduğu bir yerde banka faizi rakamlarının da artık bir nokta itibariyle önemi var tabii ki ama önemli olan yani siz eğer ürüne ulaşamıyorsanız sizin orada telaffuz ettiğiniz rakamın da bir anlamı yok.
Onların tek derdi promosyon yarışı. Emekli nasıl kaparız? Başka bir şey bildikleri yok başkanım.
Ya şimdi konut kredisi meselesi var. Örnek veriyorum. Ortaya konut kredisini çıkartıyorsunuz. Ya bununla alakalı Bir finans kurumuna gittiği zaman istediğiniz taleple karşılaşamıyorsunuz şu an itibariyle. Veya bir işletmemiz kredi noktasında bir bankaya gittiği zaman itibariyle bankada o kadar cömert davranmıyor üyemize. Yok diyor, işte istenen rakamın minimumunu vermeye çalışıyor. Şimdi bu tabii finans noktasında yönetmek de zorlaştı son dönemlerde. O yüzden yani Eskişehir ekonomisi normalde kendi kendine yetebilen bir kapasitesi var Eskişehir'in. Onu söyleyebilirim. Yani tükettiğinden daha fazla kazanan bir kent. Çok net. Ama tabii bazı böyle önemli noktalar, üniversite gibi, işte sanayi gibi, hizmet sektörü gibi sektörler de bizim açıkçası bu Eskişehir'in bu enerjisini ortaya çıkartan sektörlerdir bunlar. Böyle zor dönemlerde de açıkçası biraz daha fedakarlık yapacağız. Yapılacak bir şey yok yani.
Bankalara çok iş düşüyor başkanım.
Çok, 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 çok.
Bankalara. Yani kamu bankaları gene üzerine düşeni yapıyor ama bir şekilde.
İyi ki onlar var. İyi ki Vakıfbank var. İyi ki Halkbank var. İyi ki Ziraat Bankası var.
Onlar olmasa ayvayı yedik diyorsunuz.
Evet.
Başkanım şimdi ben bu yaz tatile giderken şey bakacağım. Otel araştırması yaparken Etavantaj'a bir bakacağım. Turizm şirketleriyle anlaşmanız var. Şöyle 10 bin liralık bir tatili 7,5-8 bin liraya kapatırsam ne ala diye düşünüyorum şimdi. Daha henüz bakmadım. Ama şehirdeki ilk üyelerdenim. Çünkü tanıtım toplantınızda üye olmuştum ben. Telefonda duruyor. Etavantaj nasıl gidiyor? Katılımdan memnun musunuz? Yeni işletmeler, yeni indirimler gelecek mi?
Vallahi tabii biz şu var tabii, biz öncelikle kendi 18 bin üyemiz var ama toplamda 30 bin kişilik bir ortak yapısıyla ortaya çıkıyor bu üye sayımız.
Biz indirim seven bir toplumuz.
İlk önce dedik ki kendi üyelerimiz arasında avantaj gibi bir avantaj kartı çıkartalım ki en azından bir avantaj sağlayalım.
Evet.
Tabii şu anda burada toplamda 144 tane firma olması lazım şu anda sistem içerisinde kayıtlı olan. Şu anda kullanıcı sayımız da 2000'e yaklaştı aşağı yukarı öyle zannediyorum. Tabii günden güne de açıkçası büyüyor. Yani %2'den %50'ye kadar farklı farklı burada indirimli olan bir yapı. Ya tabii üyelerimiz buradan aslında seslenmek lazım. ETO avantajı indirmeden de fayda var. Orada kendileri avantaj sağlayacakları herhangi noktada ürün bulabileceklerini düşünüyorum. Bu kent ekonomisine aslında katkı sağlayan bir unsur. Yani zor, evet.
Para bu havuzda kalsın yani.
Evet, bizim zaten içinde bulunduğumuz süreç itibariyle yönetmek zorunda olduğumuz nokta bu olduğunu düşündüğümüz için bu organizasyon şemasını ortaya koyduk. Günden güne büyüyerek ve üyesine katkı sağlayacak aslında bir avantaj kart diye düşünmek lazım bunu. Buradan da sizin vasıtanızla üyelerimize seslenmek istiyorum. Yani ETO avantajı uygulamasını indirsinler, incelemelerinde fayda var.
Modern çağın bir gerekliliği artık.
Tabii, tabii.
İndirimlerde biz orada başkanım. Bütün halk olarak.
Tabii, tabii.
Bizim en çok indirim haberlerimiz okunuyor.
Ya bir de şu var, yani gerçekçi olmak lazım. Yani size avantaj sağlamayan hiçbir şeyi Kendiniz zaman harcamazsınız, emek harcar.
Tutmam, silerim yani kulübü.
Ama eğer inanırsa birey kendi adına benim bu işten bir avantajım olacağına inanırsa da o işi kullanma arzusu içerisine girer. O yüzden biz diyoruz ki en azından girin, deneyin, oradaki şartlara bakın, oradaki ürünlere bakın. Size avantaj sağlayacak kesinlikle bir unsur yakalayacağınızı düşünüyoruz diyoruz. Ve buradan da davet ediyoruz.
Başkanım sadece Eskişehir'deki yerel marketlerin bu işe çok fazla entegre olması gerekiyor. Market özelinde, gıda özelinde.
Doğru.
Biraz daha o çünkü çok etkiliyor yani.
Ama benim bu pandemi süreci açıkçası gıda ürünlerinin Türkiye'de ne kadar değerli hale geldiğini.
Evet de paralar hep zincir marketlere gidiyor biliyorsunuz.
Doğru, doğru.
5 tane marka var biliyorsunuz. En çok oraya gidiyor. Bizim kendi markalarımız da var Eskişehir'de çok kuvvetli. Onların biraz daha inisiyatif alması gerekiyor. Başkanım burada Eskişehirspor konuşulmadan olmaz. Biliyorsunuz ben spor muhabirliğinden gelmeye olduğum için sormazsam taraftar beni linç ediyor. Eskişehirspor hakkında neler düşünüyorsunuz? 17 transfer oldu. 20. transfer geliyor. 18-19'da yapıldı. Siz takip ediyor musunuz? Pazar günü maça gelecek misiniz?
Şöyle söyleyeyim, yani yaşım 57, herhalde bunun 40 yıldan fazla statta maç seyretmiş bir adamım. Böyle değerlendir. Yani ben açıkçası tribünlerden gelen bir insanım. Yani Eskişehirspor en başta bugüne kadar çok yakından inceleyen, içinde bulunan her dönem bu kentte yaşadım, bu kentte bütün hikayem geçtiği için söyleyeyim. Tabii ki
Şehrin en büyük markasından bahsediyoruz bence.
çok net. Eskişehir'in büyük markası. Kolay değil tabii Eskişehirspor meselesini konuşmak gerçekten çok kolay değil. Onu öyle değerlendirin. Ama ben kendi adıma Eskişehirspor'da kimin başkan olduğuna bakmadım hiç hayatım boyunca. Her dönem kendi şahsım adına üzerime düşen görev yerine getirdim. Yani her sene gittim locasını aldım. İşte atıyorum geçen sene 2 tane deplasmanını karşıladım.
Bu sene de karşı
Şöyle söyleyeyim, yani bu sene yine işte transfer meselesi oldu. Yine elimizden gelen bu anlamda.
bir telefon uzaktasınız, onu biliyorum ben.
Yani bizim kapımız her zaman açık Eskişehirspor meselesine. Tabii burada bu değerli markayı yaşatmak kolay bir iş değil. Yani siz de yıllardan beri yani Eskişehirspor içerisinde çok emek harcadığınız bir arkadaşımız olarak söylüyorum. Bu finans yapısını yönetmek, bunu sürdürülebilirliğini sağlamak gerçekten bu çok profesyonellik bu. Parası olmaz.
Evet.
Şimdi bu planlamayı ne yaparsanız yapın, eğer doğru planlayamazsanız, şimdi Eskişehirspor her zaman şu hayalle koştu. İşte hep hedefe doğru koşmaya çalıştı. Çünkü Eskişehirspor taraftarı da bunu istiyor.
Tabii. Çok çok büyük camia.
Böyle beklenti içerisinde tabii. Yakışan da bu aslında baktığınız zaman. Ama işte onu hayata geçirecek projeler ortaya koymadığınız sürece de biraz sabırlı olmak lazım burada. Yöneticisiyle, seyircisiyle, yani doğru hedefler koyarak doğru planlama yapmak lazım burada.
Başkanım grafikte en alta indik. Şimdi bir yükselişe çıktık.
Tavana vurduk.
Şu an yükseliş aşamasındayız. İvme bekliyoruz sadece.
Tamam. Şimdi sonuç itibariyle zaten şu anda bulunduğumuz yer Eskişehirspor hiç yakışmayan bir yer.
Tabii bunun altı amatör.
Tabii çok net söylüyorum. Ha buradan çıkacak strateji ve planlamayı doğru yapmazsanız da, yani şu anda işte ben bu sene atıyorum önümüzdeki sene ben şampiyon olacağım demek başka bir şey. Ona göre bir transfer listesiyle bu bütçeyle ortaya çıkmak başka bir şey. Önce bütçeyi ortaya koyarsınız. Bütçeye göre planlama yaparsınız ve uyarsınız.
Evet.
Ama bir de kent aktörlerin yorgunluğu var.
İşte o yüzden ticaret yapması gerekiyor kulübün. Ben bunu savunuyorum.
Bak yorgunluğu var.
Evet.
Yani şimdi siz burada atıyorum ilk işte 20 tane insan var, 30 tane şu an işte iş adamımız var. Bunun üzerinden bu işi, bunlar da çok gerçek Eskişehirspor sevdalısı.
Evet.
Eskişehir'de herkes Eskişehirspor sevdalısı.
Tabii başkanım siz şehir dışına çıktığınızda size ne soruyorlar Eskişehir'le ilgili? Eskişehirspor kesin soruluyordur yani.
Sorulmaması mümkün değil.
Evet.
Bakın ve bizden daha iyi takip ediyor Eskişehir. Çünkü hikayesi var. Şimdi bana soranlar da bu hikayeyi çok yakından biliyorlar kent adına. Öyle değerlendir. Ve ülke adına da bilir. Eskişehirspor'un yani bu futbol camiası içerisindeki o önemli kariyer noktasında bilhassa yani profesyonel ligde o seyirci atmosferinin eğitim yeri Eskişehirspor. Böyle değerlendirin. Ama ben hep şunu söylerim. Öncelikle hedef koymaktan önce bir plan ve program doğru yapmak gerektiğini düşünüyorum bu. Çünkü profesyonellik bu. Yani bunu amatör ruhla yönetemezsiniz.
Ticaret yapmamız lazım başkanım kulüp olarak.
Ben arkadaşlarımı kutluyorum gerçekten. Yani bundan önceki görev yapan arkadaşlarım da yani ne kadar zor şartlarda bu görev üstlendiklerini biliyorum. Yüzleri kızara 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 gelip talepte bulunduklarını da biliyorum. Bunu çok net söyleyeyim. Ama insanlar eğer bir ışık görürse, bir umut görürse Eskişehir iş insanımız da gerekli desteği sağlayacağını düşünüyorum.
Şu an o ışık var, umut da var.
Çok önemli o.
İvme bekliyoruz. İvme hızın hız kazanmasıdır. Bir hız var, hızlanmasını bekliyoruz.
Ama bu iş böyledir zaten.
Evet.
Yani ortaya çıkan işler.
Şurada 2-3 maç kazanmamıza bakar.
Tabii ben mesela yani lig başlarken hep korkum şuydu, Allah korusun diyordum yani. Hep onu diyordum, Allah korusun. Acaba bir plan yapmak mı lazım diye düşünüyordum.
Yeni Eskişehirspor muhabbeti mi?
Evet ama hayır örnek veriyorum ama yani sonuç itibariyle baktın sonuç sizi oraya götürüyordu yani.
Aman Allah korusun. Tabii tabii. Çünkü şu yarım saattir hani burada konuşuyoruz, 5 dakikada Eskişehirspor'un konuştuğumuz şeyin %90'ı giderdi.
Bakın onda sıkıntı ama yani ya, o nokta gelince
Mazi, kültür.
Allah göstermesin başkanım.
Tabii. Ama yani şu anda inşallah bu transferlerle en azından bu sene planları doğru yapmak, önümüzdeki sene doğru planlamayla yürümek gerektiğini düşünüyorum.
Pazar günü maçta mısınız?
Bu pazar maçta olamayabilirim.
Gelmeye çalışın başkanım.
<laughs> Tamam, gelmeye çalışacağım.
İki de çok güzel bir maç olacak. Rakip de güçlü.
İnşallah.
Evet, yanımızda Eskişehir Ticaret Odası Başkanı sevgili Metin Güler vardı. Kendisiyle de deprem sürecini konuştuk. Yapılan yardımları konuştuk. 2023 yılında neler yapıldı, neler yapacak. Özellikle fuarlar konusunu konuştuk. İşletmelerin ekonomik açıdan nasıl bir süreç geçirdiğini özetledi sevgili başkanımız. ETO avantajı herkese indirmeyi tavsiye etti başkanımız. Çünkü özellikle yazın bana çok lazım olacak tatile gitmeden önce. Son olarak da olmazsa olmaz Eskişehir Spor'u konuştuk. Son olarak izleyenlere vermek istediğiniz bir mesaj varsa onu alalım.
Ben biraz üyelerimize şunu söylemek istiyorum. Bu Ramazan döneminde Eskişehir Ticaret Odası olarak gıda yardımı kampanyamızı başlatmış durumdayız. Bugün yarın da duyurusunu yapacağız bunu. Özellikle 30 bine yakın Eskişehir'de misafir etmiş olduğumuz bölgeden gelen vatandaşlarımız var. Bunların en azından Ramazan ayı boyunca ihtiyaçlarını karşılamamız gerekiyor. Bu da iş insanlarımıza önemli görevler düşüyor.
Evet.
O yüzden burada biliyorum yoruldular. Gerçekten yani ama artık bunlar bizim kentimize misafirler. Bunları en iyi şekilde ağırlamanın da yöntemini seçmemiz lazım. Mağdurlar şu an itibariyle. Gerçekten mağdurlar. Tabii bölgeye desteklerimiz devam edecek ama özellikle bu kampanya tüm Eskişehirli ticaret odamızın değerli üyelerini ve halkımızı açıkçası destek olmaya da bundan sizin vasıtanızla bekliyorum.
Eskişehir misafirperver bir kenttir başkanım. Üzerine düşeni yapar, sanayicilerimiz de yapar.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim sevgili başkanım.
İnşallah.
Çok keyifli bir sohbetti.
Rica ederim. Sağ ol.
En kısa zamanda yine görüşmek üzere.
İnşallah.
Görüşmek üzere.